Merhabalar, bugün Bergama'dayız. İzmir ilinin yüz üç bin nüfuslu Şirin ilçesi Bergama deyince hepimizin aklına tepede bulunan Pergamon Antik Kenti gelir. Burada çoğu kaçırılmış ya da tahrip edilmiş binaların, anıtların temel kalıntılarını görürüz. Ancak tepenin aşağısındaki Bergama ilçesinin bereketli Selinos çayı sayesinde binlerce yıllık canlı bir ticaret ve çok kültürlü bir yaşantı şehri olduğunu pek azımız biliriz. Günümüzde Bergama çok kültürlülüğünü kaybetse de ara sokaklarda hala korunan eski evleri, daracık sokakları, koşuşturan yeni sakinleri, antika ve kilim satan dükkanları, tarih kokan eski kahveleri, camileri, aniden karşınıza çıkan devasa Roma köprüleriyle sizi birden kendine çeker ve Akropol tepesini unutup bu daracık sokakları keşfe başlarsınız. Gelin biz de öyle yapalım. Yaşayan en eski Bergama evi örnekleri on sekizinci yüzyıla aittir. Yan yana dizili geleneksel Türk evleriyle Kagir Rum evleri, Talat Paşa Mahallesi ve Kale Mahallesi'nin sokaklarını oluşturmaktadır. Selçuk ve Barbaros mahallelerinde ise Osmanlı döneminin yaşam dokusu yoğun olarak gözlenmektedir. Çayın diğer yakası ve kıyılarında ise bugün Turabey Mahallesi ve otobüs garajı civarı Yahudi ev ve sinagoglarından oluşmaktaydı. Akropol'e giden yolun başında birbirinden güzel ve ilginç mimarisiyle Bergama evleri kompozisyon zenginliği oluşturmaktadır. Evler genellikle daracık sokaklarda, birbirine bitişik, düzenli, tek ya da iki katlı olarak kesme ve moloz taştan inşa edilmiş yığma evlerden meydana gelmektedir. Mahallelerde korunma amaçlı çıkmaz sokaklara rastlamak mümkündür. Alaturka kiremit çatıları, ilginç motifli pencereleri, çarpıcı renkli cepheleriyle Bergama evleri adeta bir film platosu hissini uyandırmaktadır.
Taşıyıcı açısından geleneksel konut anlayışında hımış, Bağdadi çıtalı ve kagir evlerin yanı sıra moloz taş, ince yontu taş duvar ve taş ile tuğla almaşık gibi örgü tiplerine sahip evler dünya miras alanı içerisinde bulunmaktadır. Onarılan pek çok yapı günümüzde otel ya da restoran olarak hizmet vermekte, bir o kadar da bakımsız harap halde onarılmayı bekleyen evler de geçmişin mirasını hala günümüzde taşımaktadır. Gelin şimdi hep beraber Bergama sokaklarına bir göz atalım. Çarşının içindeki ana caddeden Arasta istikametinde Kızılavlu Bazilikası'na doğru gidiyoruz. Arasta, Kızılavlu'ya giderken solunuzda kalıyor. Karşısında da Çarşı Hamamı denilen tarihi bir hamam yer alıyor. Klasik Osmanlı çarşısı da olan tarihi Arasta Çarşısı, çeşitli zanaate mensup esnafların kullandığı üstü açık ya da kapalı dükkanlardan oluşan bir çarşıdır. on üçüncü yüzyıldan beri şekillenmeye başlayan Bergama Arastası, yüzyıllar boyunca ticarete ve zanaate hizmet vermiştir. Bergama'da çıkan büyük yangınlar Arasta'nın gelişimini engellemiş, özellikle bin sekiz yüz elli üç yılındaki büyük yangında Arasta'nın tamamına yakını kül olmuştur. Burada halı dokuması yapan dükkanlara uğrayıp tarihin devam eden akışına tanık olabilirsiniz. Bir yandan klasik Osmanlı çarşısını, diğer yandan tarihi hamam ve Osmanlı dönemi camilerinde fotoğraflayabilirsiniz. Kızılavlu'nun hemen karşısına konumlanmış dükkanlarda dünyaca ünlü Bergama halılarının yanı sıra çeşitli antik eşyalar satılıyor. Bu civardaki eski evlerin bir kısmı Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı tarafından restore edilmiştir. Eski Kız Meslek Lisesi, Küplü Hamam ve Eski Papaz Evi bölgenin en dikkat çekici yapılarındandır. Kızılavlu'nun hemen karşısında rengarenk evlerin olduğu dar sokaklara meraklı bir şekilde tırmanmaya başlıyoruz. Bergama tarihi kent dokusu içinde yer alan ve birbirinden farklı özellikleri sergileyen evler, iç mekanlarının yanı sıra dış cephelerdeki süsleme özellikleriyle de dönemin sosyal, ekonomik ve kültürel yönelişlerine ışık tutmaktadır. Evler içinde yaşayanların inanışlarını, geleneklerini, zevk ve karakterlerini de yansıtmaktadır. Bergama'da günümüze gelebilmiş sivil mimarlık örneği evleri süslemeleri açısından iki grupta incelemek olanaklıdır. Bunlardan birincisi Osmanlı döneminde on dokuzuncu yüzyılın başlarında inşa edilmiş geleneksel Türk evi karakterini yansıtan ev ve konaklardır. Ancak Bergama'da Anadolu Türk kenti özelliğini koruyan kesimlerde dikkat çeken bu evlerin büyük bir kısmı zaman içinde değişikliğe uğramış ve yıkılıp yok olmuştur. Bergama'da geleneksel Türk evleri arasında sakız tipi denilen evler de bulunmaktadır.
Geleneksel tarzdaki evlerin üst katları çıkmalıdır. Evlerin sokağa değişik biçimde çıkma yapmaları hem sokağa hem de evlere özellik katmaktadır. Bu ağırbaşlı evlerin sokak cepheleri çıkmalarla hareketlendirilmiştir. Yüksek ve sağır duvarlar üzerinde sokağa taşma yapan çıkmalar öncelikle doğaya, sonra da komşulara yaklaşmak istercesine evlerin cephelerine yerleştirilmiştir. Alt katlara açılan pencereler de yine bu çıkmaların altında yer almaktadır. Bergama'da ikinci grup evler ise on dokuzuncu yüzyılın ortaları ile yirminci yüzyılın ilk başlarında yapılan geleneksel Türk evlerinden farklı neoklasik üslubu yansıtan Batı etkili kagir Rum evleridir. Bergama'daki Batı etkili evler Batı Anadolu'da Foça, Alaçatı, Çeşme, Tire, İzmir, Aydın, Muğla, Milas'ta görülen sakız tipi evlerle benzer özelliklere sahiptir. Bu tür evleri diğerlerinden ayıran en tipik özellik ise düz ve yalın görünümlerine hareket veren çıkmalardır. Cumba veya balkon şeklindeki bu çıkmalar ev halkının dışarısını izlemesini sağlamaktadır. İki katlı balkonlu sakız evleri, iki katlı cumbalı sakız evleri gibi Bergama'ya özgü evler de bulunmaktadır. Bergama'da bu evlerin yanı sıra tek katlı Rum evleri de günümüze gelebilmiştir. Bunlar da giriş nişi cephenin bir köşesine yerleştirilmiş, birkaç basamakla çıkıldıktan sonra dikdörtgen planlı bir hole, oradan da L şeklindeki odalara geçilmektedir. İki katlı çıkmasız evlerde alt ve üst katlar birbirinin benzeridir. Bu evlerde cepheyi sınırlayan veya yalnızca giriş kapısını çevreleyen pilasterler, katları birbirinden ayıran kornişler bulunmaktadır. Bergama'daki geleneksel Türk evleriyle bazen yan yana inşa edilmiş olan Batı etkili evler, dış cephe süslemeleri açısından geleneksel evlere göre zıt bir karakter ortaya koymaktadır. Geleneksel evlerin çıkmalarla desteklenen hareketli cepheleri yanında masif kitle görünümündeki bu evlerin cephe süslemelerine önem verilmiştir. Batı etkili evlerin dış cephelerinde görülen büyük kabartma rozetler, kartuşlar, barok ve neoklasik üsluptaki süsler, kapılardaki melek kadın başlı figürler geleneksel evlerde görülmez. İç mekan süsleme özellikleri açısından da farklıdırlar. Örneğin batı etkili evlerde yüklüklü sedirli ve tavanları göbekli Türk odalarına rastlanmaz. Bergama'nın sahip olduğu bu dünya mirası evlerin korunarak yeni nesillere aktarılmasını dileyerek buradan Akropol Tepesi'ne doğru çekim yapmak için gidiyoruz.